Sarhoş geldi altıma girdi. Veya geldi kafa kafaya çarpıştı, kaçamadım ben.
Hayır. Hayır.
Sabırlı mı? O benden önce, önce geçerim onu arkama tarafa alırım.
Hocam duruyorlar.
Kesinlikle izin vermem değil mi?
Hocam ülkedeki çoğu
Bir pozisyon var yani ortada.
Ya bunu ayarlayabilir. Daha önce de
Ee, bir akaryakıtla alakalı bir akıntı olabilir. Gazla alakalı bir sızıntı olabilir. Değil mi?
En En büyük trafik dedektifi.
büyük trafik dedektifi. Yumurtanın sarısı.
Yumurtanın sarısı.
Yere düştü yarısı.
Yere düştü yarısı.
Baba piki piki.
Baba piki piki.
En büyük özel güvenlik görevlisi.
En büyük özel güvenlik görevlisi.
Boynu kırılanlar oluyor. Ona dikkat edin. Çok
Senin kafan olacak mı bakalım?
Bu şekilde. Döndürme istersen sabit tutarsın.
Devam et durmadan.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar.
Atalarımızdan almış olduğumuz mirası emanet edeceğimiz, geleceğimiz olan
Sağlıklı yaşam becerileri kazanmaları, obeziteyle mücadeleleri e, ve çevre konusunda farkındalık e, kazanmaları çok büyük önem arz etmekte. Bu, bileş, bu bileşenlerden çocuklarımızın iyi davranışlar kazanacağını ümit ediyoruz.
Gerçekten de çağımızın en önemli sorunlarından bir, birkaç tanesini her gün sizler, bizler bu projenin amacı içerisinde yaşıyoruz. İşte bunlardan bir tanesi obezite, yani hareketsizlik problemimiz. Maalesef sağlığımızı önemli oranda etkileyen bu obezite problemiyle daha fazla mücadele etmek durumundayız. Ne neden oluyor obeziteye? İşte fast food kültürü dediğimiz hazır ve hızlı yemek kültürü maalesef obeziteye neden oluyor. Ne neden oluyor? Benim kendi çocuklarım da aynı hastalıktan, bağımlılıktan muzdarip maalesef. Teknoloji bağımlılığı dediğimiz cep telefonu, bilgisayar gibi alışkanlıklar bizlerin hareket etmesinin önündeki en önemli engellerden bir tanesi. Yani az hareket ediyoruz. Bundan dolayı obeziteyle mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Sağlığımızı bundan dolayı kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Bir başka problemimiz hepimizin büyük önem vermek zorunda olduğu doğamızı, dünyamızı korumanın en önemli unsuru çevre. Çevremizi korumak. Bu da karbon emisyonunu en aza indirmek için özellikle de motorlu taşıt kullanımını en aza indirmek, doğayı en az kirletmemiz gerekiyor. Bu anlamda da hayatımızdaki motorlu araçları azaltmamız gerekiyor. Yine hakeza trafik problemi her gün stres başta olmak üzere, trafik kazaları başta olmak üzere pek çok üzücü olaya neden olabiliyor. O yüzden işte bisikleti hayatımızın içerisinde yer alması, yayalaşmak, hareketlilik bizim için çok büyük önem arz ediyor. Hem kendi sağlığımız açısından hem de dünyada çevre anlamındaki sıkıntıları en aza indirmek, daha sürdürülebilir bir yaşam elde edebilmek için muhakkak bisiklet ve yaya akışına öncelik vermemiz gerekiyor. Biz de bu kapsamda bir proje gerçekleştirmek istedik ve bu alışkanlıkları da özellikle tabii belli bir yaş üzerindeki insanlarımıza kazandırmak son derece zor. Bizler ne kadar bu alışkanlıkları küçük yaşlardan itibaren kazanırsa ileriki hayatlarımızda da bu alışkanlıkları sürdürebilmemiz ve bu sorunlarla mücadele etmemiz o kadar kolay olacağını düşünerek Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde Uşak'ımızda da ortaokuldaki pilot olarak belirlemiş olduğumuz iki okulumuzda bu projeyi hayata geçirmeye karar verdik.
Öğrencilerimizle birlikte edilmiş olan bisikletleriyle birlikte Alparslan Parkı'na kadar pedal çevirecekler. Uşak protokolümüz öğrencilerimizle birlikte pedal çevirecekler.
Ben çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Evden okula artık yürüyerek değil bisikletle geleceğim.
Ee, bence çocuklar çok mutlu oldu bisiklet dağıtıldığı için. Sağlıklı yaşam için bisikletlere ihtiyacımız vardı.
E, çevre kirliliği için gayb mesela motosiklet, mesela gazlı arabalara binmemiz gerekiyor. Mesela çevre kirliliği olmaması için bisiklete binmemiz gerekiyor.
E, bisikletin e, yararları e, vücudumuzdaki sistemlerin doğru çalışmasını e, şey ediyor, düzenliyor. Yani sağlığımız için önemli.
Evet, e, sağlıklı gelecek için bisikletle gelecek adıyla başlatmış olduğumuz projenin e, bisiklet ve aksesuarları e, dağıtım programı için bugün bir araya geldik. E, belirlemiş olduğumuz iki pilot okulumuz e, Alper Günbayram ve Saime Sefa Erdoğan e, okulundan öğrencilerimiz, velilerimiz ve hocalarımızla birlikte e, bir araya geldik. Projemizin e, amaçlarından bahsettik. Tabii e, bisiklet kullanmak e, Çocuklarımız için e, son derece anlamlı. Biz de e, bir taraftan çocuklarımızın obeziteyle yakalanmaması, sağlıklı bir yaşam sürmeleri, diğer taraftan da e, temiz bir dünya için, çevre için e, karbon emisyonunun azaltılması konusunda bisikletin yaydırılması, yaygınlaştırılması amacıyla bir farkındalık için bu projeyi yapmış bulunuyoruz. Ulaşım ve Spor İşleri Müdürlüğümüz başta olmak üzere e, belediyemizden e, ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz protokol gereği e, okul çevresindeki e, ihtiyaç e, sahibi vatandaşlarımızdan seçmiş olduğumuz e, öğrenci arkadaşlarımıza bisikletlerini tespit ettik. Bu kapsamda bu e, evlerden okullara ulaşacak güzergahlar Ulaşım Müdürlüğümüz tarafından işaretlendirildi. Yerlerde boyaları e, çizildi e, ve inşallah e, bundan sonraki süreçte e, bu öğrencilerimizin bisikletle okula gelme alışkanlığını e, hem bu dönemde kazanması ve bundan sonraki yaşamlarında da bisikleti hayatlarının bir parçası haline getirmesini arzu ediyoruz. İnşallah bu başlatmış olduğumuz e, pilot uygulama e, diğer öğrencilerimize ve diğer okullarımıza da örnek teşkil edecektir. Biz projeyi inşallah yakından e, takip edeceğiz ve yaygınlaşması konusunda da teşvik e, edeceğiz. E, sağlıklı bir yaşam için, temiz bir çevre için herkesi bisiklet kullanmaya da davet ediyoruz.
Ben öncelikle